Yaşamımızın devamlılığını sağlayan madde döngüleri hayati önem taşımaktadır. Bu döngüler sayesinde maddeler hal değiştirerek bizlere uygun ortam koşullarını sağlar. Örneğin buzulların donması kutupta yaşayan canlılara habitat oluştururken yüzey sularının buharlaşması yağmur, kar gibi hava olaylarının oluşmasını sağlar. Gelişen teknoloji ve artan nüfus ihtiyaçlarını karşılamak için açılan üretim tesisleri, fabrikalar, her yıl sayısı artan otomobiller, yeni yapılan yerleşim alanları ormanlık arazilerin yok edilmesine sebep olur. Ayrıca insan kaynaklı çıkan orman yangınları sebebi biyoçeşitliliğin azalması ve atmosfere salınan sera gazlarının artmasına ve bu durumda da asit yağmurlarının oluşumuyla küresel ısınmaya neden olmaktadır. Kirlenen hava karbon döngüsüne zarar verdiği gibi buradan asit yağmurları ile yeryüzüne iner ve bu da yüzey ve yeraltı sularını tehlikeye sokar. Kirlenen su kaynakları canlılarda çeşitli hastalıklara sebep olur ve suda yaşayan canlıların ekosistemini bozarak zarar verir. Bu nedenle beşeri faktörlerin doğaya verdiği zarar dikkate alınmalı, çevre ile uyumlu, yenilenebilir enerji kaynakları dikkate alınmalıdır. Biyodizel gibi doğada çözünebilen çevre dostu yakıtlar kullanılmalı, elektrikli araç kullanımı sayısı artmalı ve enerji tasarruflu ampul kullanımıyla aydınlatma sağlanmalıdır. Böylece çevreye salınan karbon emisyonu azalacak ve bu da asit yağmuru oluşumuna sebep olan gazların salınımını azaltarak su döngüsüne olumlu yönde katkı sağlayacaktır.